Merhaba, yoğun istek üzerine No bir Söyle Ona'nın daha detaylı anlatılan anlatılmış halini çekiyoruz. Ee, neydi? Bir kişi istedi bunu. O yüzden tamam, şimdi dördüncü perdeye bütün parmağı koyuyorsun. Tamam mı? Her yere koyuyorsun. Bütün tellere. Ondan sonra serçe parmağını alıp altıncı perdede alttan sayıyoruz. Altıncı perdede dördüncü tele koyuyorsun. Aynı şekilde yüzük parmağını da beşinci tele koyuyorsun. Altıncı perde, aynı perdede. Orta parmağın boşta kalıyor. Ondan sonra orta parmak önce boşta kalıyor. Ritmi göstereyim. Down, down, up, up, down, up. Yani aşağı aşağı yukarı, sonra yukarı aşağı yukarı yapıyorsun. Aşağı aşağı yukarı, yukarı aşağı yukarı yapıyorsun. Tamam mı? Şudur yani. Duyuluyor mu? Tamam, bak bu yok. Ondan sonra bir kere bunu yaptıktan sonra orta parmağı koyuyoruz nereye? Beşinci perdede üçüncü tele koyuyoruz orta parmağı, tamam mı? Bak buraya koyduk. Önce tekrar çalıyorum. Bunu yaptık, tamam mı? İki kez bunu çaldık. Yani önce bir kez orta parmak yokken down down up up down up, sonra orta parmağı koyduk. Down down up up down up. Sonra kaldırdık. Down down up up down up. Tekrar orta parmak koyduk. Down down up up down up dedik. Sonra bu işaret parmağını aldık. En üst telden çektik, tamam mı? Yine bütün tellere koyduk ama sadece en üst tele basmayacak. En üst telde de değsin birazcık. En üst tel titremesin. Bunu titrememesi lazım, tamam mı? Sonra serçeyi aldın, altıncı perde. Hepsini birer aşağı indiriyorsun yani parmaklarının. Hepsini, bütün parmakları birer aşağı indirdik. Serçe parmak altıncı perdede üçüncü tel. Yüzük parmağı altıncı perdede dördüncü tel. İşaret parmağı da ilk beş tele basıyor. Dördüncü telde. Ay dördüncü perdede. Pardon. Ee, bu orta parmak yine havada, tamam mı? Onu da bu sefer ikiye basacağız. Ama e, ufak bir şey var. Orada ufak bir trick var. Ee, tekrar aynı ritim. Bu şekilde yapıyoruz, tamam mı? Önce tekrar baştan başlayacağım. Aldım yukarı. Aldım. Bunu arada bir kere basıyorum. Ritmin sonuna doğru oluyor.
Sadece e, ritmi çalarken bir vuruş için basıyorsun. Onun sesini duyduktan sonra da çekiyorsun parmağını. Bu kadar. Hepsini iki kez çalıyorsun. Tekrardan baştan çalacağım, tamam mı? Orta parmağı nerede basıyorum, nerede kaldırıyorum ona da dikkatli bakınız. Bütün şarkı bu kadar. Umarım yardımcı olur.